Evet, merhabalar saygıdeğer yoldaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Ben Joseph Eren'in bugün Sovyetler Birliği serimizin ikinci bölümüyle sizlerin karşısındayım. Sovyetler Birliği olarak geçenki bölümde birçok ülkeye demokrasiyi bizzat kendimiz ulaştırdık. Ve bu ülkelerde gayet memnun, isyan eden olmadığını gördüğünüz üzere hepsinin memnun olduğunu da görüyorsunuzdur efendim. Şimdi bu bölümde bu yayılan demokrasimizi daha da ileriye yayıp uçurup gideceğiz inşallah bu komünizmi. Joseph Eren'in olarak şu anda Sovyetler Birliği'nin lideri olarak komünizmi daha da iyi yerlere yayacağız. Alman dostlarımız, dostlar dedim ama bizim tüm dünyadaki insanlar dostlarımız olduğu için böyle diyorum. Çünkü hepsine komünizmi yayacağız. Pis faşist Adolf Hitler tarafından yönetiliyor. Bunu kınıyoruz. Yakın zamanda da inşallah buradaki Adolf Hitler'i yeneceğiz ve Almanya'nın başından atacağız kendisini. Planlarımız bu yönde ama bu planları gerçekleştirmek için büyük bir orduya ihtiyacımız var. Büyük bir orduya sahip olabilmek için de büyük bir toprak genişliğine sahip olmamız gerekmiyor tabii ki de, böyle bir şey yok. Ben ne konuşuyorum? Sadece sosyalist inanca ihtiyacımız var sadece. Sadece bu. Başka bir şey yok efendim. Kesinlikle başka bir şeye ihtiyacımız yok ve daha sonrasında da bu pis Almanları, pis Almanlar değil, pis Adolf Hitler'i Almanların başından kurtaracağız ve kendilerini artık özgürleştireceğiz efendim. Bu arada Finlandiya halkı gördüğünüz üzere mektup attı. <laughs> Kaçıncı mektuptur abi? Herkes de bize mektup atıyor ya. Gördüğünüz üzere arkadaşlar Finlandiya halkı da komünizme katılmak istiyormuş. Kendileri bize mektup attılar ve gelin bizi komünist yapın dediler. Şu anda bu eylemi gerçekleştireceğiz efendim. Ordularımız gidiyor. Onları özgür kılmak için her daim çalış... Oha yalnız ne ordu basmış lan. Ulan helal olsun lan sana. Lan oğlum helal olsun. Adam bu kadar mı komünist olmak için heyecanlanır? Bu kadar mı çırpınır ya? Görüyorsunuz arkadaşlar. Adam komünist olmak için yırtınıyor ya. Adam yırtınıyor. Yalnız Leningrad'ı biz nasıl <laughs> bu kadar kolay verdik? Bu Leningrad'ı biz savunmak için neler yapmıştık? Niye bu kadar kolay düştü? Bu mektupta bir terslik olmasın. Umarım doğru mektubu almışızdır biz. Neyse, kurtarmaya gidelim kendilerine. Yani şu an Leningrad'ı almış olsalar da biz onlara kızgın değiliz. Kendilerine komünizmi en güzel bir şekilde vereceğiz. Kendileri biliyorum ben içlerinde komünizmi istiyorlar. İstiyorlar biliyoruz ve kendilerine tabii ki de komünizmi vereceğiz.
Kendilerine biz sonuçta yani bu komünizmi benimsediysek onlar da benimser abicim yani. Biz bunlara komünizmi benimseteceğiz. Bu iyiliği onlara yapacağız. Bilmiyorlar şu anda tam olarak nasıl bir iyilik yaptığımızı ama zamanı gelince anlayacaklar arkadaşlar. Zamanı geldiğinde onlar için en doğru kararı bizim verdiğimizi ve bu iyi düşünceyi onlara şey yaptırdığımız için, benimsettiğimiz için bize teşekkür edecek Finlandiya halkı. Bu yüzden kendilerine hemen hızlı bir şekilde bu komünist inancı kazandıralım. Biraz tabii ki ilk çarpışmalar ağrılı oluyor. Bunun sebebi de halk içerisinde komünizmi benimsemeyen bazı kesimler olabiliyor ve bunlar da vahşi insanlar. Eline almışlar kılıcı, satırı, silahı, gelmiş bizim güzel inancımızı yaymaya çalışan neferlerimize. Bunlar kesinlikle silahlı neferler değil. Şu an gördüğünüz üzere hiçbirinin elinde silah yok. Sözlü yayıyoruz biz abicim. Sözlerimizle yaymaya çalışıyoruz. Gelip bize saldırıyorlar. Biz de kendimizi korumaya çalışıyoruz şu anda. Hızlı bir şekilde de umarım korursak Finlandiya'yı da hızlı bir şekilde komünist yapacağız. Saldırın efendim. Saldırın. Güzel. Saldırın mı dedim ben? Pardon, konuşun. Konuşun Finlandiya halkıyla. Konuşun ve onlara bu iyi ideolojiyi benimsetin. Saldırı yok. Bizde saldırı yok. Biz onlara saldırmıyoruz. Biz onlara sadece bu güzel ideolojiyi kazandırıyoruz. Biz saldırmayız. Biz medeni insanlarız. Biz onlar gibi vahşi değiliz. Bir konuş. Lan kendi söylediklerim benim zoruma gidiyor arkadaş. Bu ne? Bu ne? Hayır hayır, kesinlikle bir şey yok. Dediklerim tamamıyla %1 milyon doğru. Doğru. Bu dediklerimizi de yapacağız efendim. Finlandiya halkı güzel bir şekilde şu anda komünizme inanmaya başladı çoktan. Güzel. Kendilerine bu güzel inanışlarından dolayı, zorluk çıkarmadan inanışlarından dolayı teşekkür ediyoruz. Ve hızlıca şunları bir komünist yapalım artık ya, değil mi? Şöyle askerlerimiz askerler değil pardon, neferlerimiz, komünizme inanan güzel yoldaşlarımız bizim. İşlerini iyi bir şekilde yapsınlar. Hadi abicim, hadi abicim. Arada 3-5 tabii ki de pürüz çıkıyor ya. Her yerde çıkar abicim bunlar. Tabii ki de insanlar inançlarından vazgeçmeyebilirler. Bunlar da şeyine güveniyorlar. Artık yöneticisi kimse onun adamın, yani demokrasi demokrasi diyor. Bak adamlar demokrasiyle yönetiliyormuş. Biz niye bilmiyoruz sizin demokrasiyle yönetildiğinizi? Gerçek demokrasi komünizmdir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bunu unutmayın. Gerçek demokrasi komünizmdir. Bu arkadaşlar demokrasiyle falan yönetilmiyor. Ama biz bunlara demokrasiyi kazandırdık. Gördüğünüz üzere kazandırdık abiciğim. En güzel bir şekilde demokrasiyi şöyle de pekiştirelim. Hemen pekiştirelim şöyle demokrasiyi de bunlarla. Gayet güzel. Gördüğünüz üzere arkadaşlar ne kadar iyi. Arkadaşlar diyorum arada bir yoldaşlar. Demokrasiyi bunlara ne güzel benimsettik. Darısı Alman halkının başına. Umarım onları da benimseteceğiz ama tabii ki İtalya ile olan dostlukları bizi biraz Hüzüne boğuyor. İtalya ile birlikte de yani Almanlara benimsetiyorsak İtalya'ya da benimsetmemiz lazım ve bu biraz bize problem yaratabilir. İkisine birden benimsetmemiz bize bir problem yaratabilir. Bu yüzden keşke ayrılsalar, keşke birbirleriyle savaşsalar da biz de o şekilde... Aha! Dur, dur. Britanya Hindistan'ı Amerika ile savaşta, Amerika Fransa ile savaşta. Oo, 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 ne oluyor? Amerika'nın da mı acaba bir <laughs> demokrasiye ihtiyacı var? Amerika'ya demokrasi yaymaya gidelim mi dostlar? Ne diyorsunuz? İkinci bölümden Amerika'ya demokrasi yayıyoruz. Bunu başka kim yapabilir? Joseph Eren'den başka. Bunu yapabiliriz şu anda. Ama biraz Amerika'nın yorulması lazım. <laughs> Aha. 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 Aradığımız fırsat geldi. Aradığımız fırsat geldi arkadaşlar. Alman halkına aradığımız fırsatı şu anda getirdik yani. Bu Alman halkı şu anda her an bize katılabilir arkadaşlar. Her an bize katılabilir. Her an ne lan? Şu an gayet güzel bir savaşlardalar. Kendilerine hemen hızlıca yardım edelim biz. Tabii ki de yardım edeceğiz. Arkadan vurma değil bunun tabiri. Biz onlara yardım edeceğiz savaşlarında hemen hızlı bir şekilde. Alman kardeşlerimize hemen destek olalım bakalım. Komünist arkadaşları olarak tabii ki de onlara hemen hızlıca desteklerimizi sunalım. Bu pis, yalancı, demokratik olan adamların insafına bırakmayacağız onlara. Biz gerçek demokrasiyi onlara tabii ki de şu anda çok güzel bir şekilde sunacağız abicim. Askerlerimize bunları sunmak için canlarını dişlerine takarak uzun bir yolu hızlıca varmaya çalışıyorlar. Bu arada beyaz barış yapılmış Çekoslovakya devletiyle. Danimarka'da savaşa girmiş. Fransa neden girmiyor peki İngiliz'le olan savaşta da varsa bu? İlginç. İlginç. Hemen Almanları yardım edelim biz kendilerine. Hemen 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 yardım edelim. Çok güzel bir şekilde, hızlı bir şekilde yardımımızı hemen onlara en içten dileklerimizle şöyle bir sunalım. Alman kardeşlerimizi biliyorsunuz biz çok severiz. Kendilerine hemen şöyle bir destekleyelim efendim. Şuraya da biraz asker lazım tabii ki de. Evet, Alman kardeşlerim hoş geldiniz. İtalya'ya da geliyor galiba savaşa. İnşallah gelmez. İtalya'ya da hızlı bir şekilde tabii ki de komünizmi yayabiliriz ama buna biraz daha süreç var. Buna biraz daha zamanın işlemesi gerekiyor arkadaşlar. Bu yüzden hızlı bir şekilde tabii ki de İtalya'yı da yapabiliriz ama gerek yok şu anda yani. İtalya şu anda bunu hak etmiyor. Yani hak edince, zamanı gelince yaparız ama şu an hak etmiyor pek. O yüzden ben de pek onlara komünizmi yayma şu anda niyetinde değilim. Biraz daha Almanlar şu an hak ediyor gibi sanki. Bana öyle geliyor bakalım. Şöyle bir askerlerimiz geçsinler. Asker değil pardon, neferlerimiz. Geçsinler şöyle yoldaşlarımız. Oğlum Berlin'i ben alacaktım.
Berlin'i ben alacaktım. Sen niye gittin aldın Berlin'i? Benim hakkımdı o. O benimdi. Niye yaptın böyle bir şey? Bak şu an çok üzüldüm. Danimarka'ya da şu an her an komünizmi yayabilirim yani. Her an oraya da bir komünizmi hediye edebilirim yani şu an. Çok üzdü çünkü bu durum beni. Berlin'i almaları çok üzdü yani. Berlin'e çünkü ben komünizmi yaymayı istiyordum. Vallahi üzdüm ya. Üzüldüm yani harbiden. İncindim. İncindim. İtalya'ya da kardeşimiz de gelmiş savaşa, hoş gelmiş. Hoş gelmiş o da savaşa. Kendilerine tabii ki de komünizmi güzel bir şekilde hediye edeceğiz efendim. Ama şu an sanki biraz daha o komünizme varmış gibi gözüküyor. Sanki o biraz o komünizme daha varmış gibi gözüküyor onlar için ama Almanya kardeşimizi bir vasal alsak ondan sonrası biraz gelir. Ondan sonrası gelir. Almanya Oha! İtalya kardeşim ne oluyor? Asker? Bu asker ne? Sen bana mektup atmadın mı? Abi getir beni komünizme kazandır diye. Bu asker ne oluyor? Bu kadar asker nereden geldi? Allah Allah. Allah Allah. Geri dönüyor. Ha, şeye gidiyor. Danimarka topraklarına gidiyor. Anladım. Tabii ki bizim ne kadar barışçıl bir devlet olduğumuzu anladı. Bizimle savaşmak istemiyor İtalyan halkı. Gördüğünüz üzere gidip Danimarkalılarla savaşacaklar. Ve doğru bir kararı vermişler abicim. Gidin Danimarkalılarla savaşın. Şu an zaten bizim derdimiz savaş değil. Bizim derdimiz sizin refahınız, ferahınız arkadaşlar. Bizim derdimiz tamamıyla bu. İtalyanlar da geldi. Gelsinler, problem değil, gelsinler. Onlara da komünizmi hediye edeceğiz. Onlara da komünizmi hediye edeceğiz efendim. Gelsinler. Geldikleri gibi gitmezler. Onlar da komünizme gelirler tekrardan. Geldikleri gibi gitmezler. Çünkü biz onları geldikleri gibi bırakmayız. Onlar şu anda pis faşistler olarak geldiler. Biz onlara güzel komünizmi vereceğiz. Efendim biraz daha asker basarak takviye edelim şöyle cepheyi. Çünkü ilerideki bu askerlerimiz yetmeyebilir. Yani yetmeyebilir. Biraz problem yaşayabiliriz bu askerlerimizle. O yüzden biraz daha asker bassak şu an bizim için güzel olacak. Almanya topraklarını güzel bir şekilde işgal ettik. Oh, wow, burada biraz kalabalık Alman ordusu gördük. Gördüklerimiz bizi korkuttu biraz. Birazcık ama çok az. Çünkü arkadan gelen ordularımız o korkuyu şu an çok rahat bir şekilde dindirebilecek güçteler. Ve o korkuyu da dindirecekler efendim. Devam ettirme birader. Bir dur. Bir dur. Bir dur. Oyun bana karşı gelme. Bir dur. Oyun bir bana karşı gelmesin. Bu arada arkadaşlar arkada maalesef matkap sesleri gelebilir. Tadilat madilat yapıyorlar. Bıktım valla. Ben de bıktım. Siz de bıktınız. Yapacak bir şey yok ama. Yapacak bir şey yok.
Evet, ordumuz gidiyor değil mi? 25.000 kişilik güzel bir ordumuz. Çok güzel. Çok güzel. Onları karşılamak adına gittiler şu anda. Augsburg'u da aldık. Güzel. Alman topraklarının tamamını şu anda neredeyse ele geçirdik. Sadece ufak bir yukarıda kurtardığı yerler var. O yerler haricinde Alman topraklarını tamamıyla ele geçirdik. Alman topraklarını tamamıyla bu güzel komünist inancı yaydık şu anda gördüğünüz üzere efendim. Biraz gelirde sanki bir problemimiz var gibi gözükebilir. Gözükmesin, öyle bir problemimiz yok. Almanya'yı neredeyse tamamıyla işgal ettik. Artık vasal devlet olarak bize gelirlerse, katılırlarsa güzel olur. Şurayı alacağım. Geri kalanları tamamıyla vasal almak istiyorum. Eğer kabul ederlerse. Ama etmezlerse de savaşırız derlerse de savaşırız abicim. Şu an bizim için bir problem yok. Ama yani ben onlarla savaşmak istemiyorum. Sadece dediğim gibi oradaki şuradaki toprakları ele geçirip Kaliningrad topraklarını ele geçirip geri kalan yerlerde ise kendilerine bağımsız bir şekilde takılmalarını istiyorum. Tabii ki de bağımsız, tamamıyla bağımsız. Ama bize kukla olarak bağımsız olacaklar. Bu da bir bağımsızlık abi onlar için. Yani şu anki hallerinden iyidir en azından, değil mi? Bence bunu kabul etmeliler yani. Şurada bir toparlanın. Şurada bir toparlanın saygıdeğer yoldaşlarım. Şurada bir toparlanın. Efendim şurada bir toparlanın. Şimdi biraz gelirimiz artmış. Tabii ki de o kadar askerimiz ölürse gelirimizin artması normal. Çok fazla asker kaybettik. Çok fazla yoldaşımızı kaybettik. Pardon, asker değil. O yüzden normal yani bunlar. Evet. Hem İtalyan hem Alman ordularıyla kapışıyoruz şu anda. Ve bunun biraz yorgunluğu var tabii ki üzerimizde ama ordularımız muzaffer olacaktır. Ordularımız muzaffer olacaktır. 15.000 kişilik buraya, 10.000 kişilik buraya, 10.000 de buraya gelirse güzel olur. Ya şu an barışı kabul edebilirler aslında. Neden? Çünkü benim çok fazla ordum var. Daha arkadan gelen bir ton ordum var. Şu an 85.000 kişilik ordum var. Aslında etse güzel olur ama etmezse de savaşacağız abi. Savaşacağız. Onlara bu komünizmi kazandırmak için biz savaşacağız. Onlara bu komünizmi biz kazandıracağız abicim. Güzel. Berlin'i sonunda alabileceğim ya. Sonunda işte istediğim şey buydu benim ya. Berlin benim olmalı abi. Gelin şuraya dostlarım. Saygıdeğer yoldaşlarım. Şöyle 5000 Berlin'e gitsin. Şuradan şuraya, şuradan şuraya. Şöyle. İlerleyelim. Daha asker basacak şey yok bu arada yani. Sadece İtalya kurtarabilir onu. En fazla şu anda 10.000 kişilik ordusu vardır. O da en fazla yani. En fazla o kadar vardır. Geri kalan da ordularını rahatlıkla biz yeneceğiz zaten kendisinin. En fazla 10.000 kişilik ordusu vardır şu an Almanya'nın. Tek başına. Daha da fazla ordusu olduğunu hiç sanmıyorum. Berlin'i de aldık.
Şuradan hemen Poznan şehrinden biraz asker bassak güzel olur. Şimdi sen 1000 kişiyle buraya giderken 1000 kişiyle buraya gideceksin. Şöyle giderek Almanların yayılma yerine engelleyeceksin. Ve buradan da ilerleyeceğiz. Danimarka topraklarını da kurtaracağız. Şimdi şöyle bir problem var. Bu şimdi bu müttefiklerle savaş değil. Ben bunu vasa alırsam acaba müttefiklerle savaşta olmaya devam mı edeceğiz? Böyle bir aklımda bir soru işareti var. Ben çünkü müttefiklerle savaşmak istemiyorum. Şu an en azından istemiyorum. Umarım savaşta olmayız ya. Her ihtimale karşı da Hollanda sınırına askerlerimizi götürelim. Hollanda müttefiklerde mi şu anda? Yok, değil. Hatta Almanlar şeylerle savaşta bile değil şu anda. Almanlar savaşlarını bitirmiş. Bir tek biz de savaştalar. Bir de Danimarka'yla. Yani savaşlarını da bitirmişler. Güzel. İşimize gelir. Almanları şu anda tamamıyla işgal ettik. Hatta Danimarka'daki topraklarını dahi işgal ettik. Artık bir barış yapsalar güzel olur. Bir barış yapsanız harbiden hoş olur ama umarım yaparsınız. Şöyle İtalyanların da topraklarını alalım. Abi bak, istediğim sadece yer var. Burası. Tek istediğim yer burası. Geri kalanları da vasa alacağım. Vallahi toprak istemiyorum. İstesem ya şurayı bir düzlemek amacıyla şöyle bir isteyebilirim. Yani o da düzlemek amacıyla, başka da bir isteğim yok. Güzel. Nazi Almanyası bizim kukla devletimiz haline geldi. Allah Allah. <laughs> Ama faşist olmadı. Şöyle bir dakika hakaret edeceğim. Şöyle hakaret edeceğim. Çünkü bunun komünist olması lazım. Şu an bunun komünist olması lazım abiciğim. Evet tamam, topraklarını aldık. Şimdi bu arkadaşı tekrardan vasal serbest bırakacağız. Nazi Almanyası'nı. Şu toprakları da seçmeden tabii ki de kendisini vasal olarak salacağız. Şunları ben kendime istiyorum. Şöyle seç. Berlin'i de başkenti olarak ayarlayacağız. Evet. Doğu Almanya olarak şu anda bizim kuklamız haline geldi. Çok güzel. Doğu Almanya olması güzel. Şöyle hani Hearts of Iron 4'te bir de mod vardı. Puppetlarının rengini değiştirme diye. Şöyle kırmızı yapacağım hepsini. Benim rengim bu. Onlar da bu şekilde kırmızı kalacak. Evet dostlar, bu bölümde de Almanya'ya özgürlüğünü kavuşturduk. Ve diğer ülkelere tabii ki Finlandiya'ya da özgürlüğünü kavuşturduk. Bakalım bir sonraki bölümde komünizmi yaymamızı istediğiniz ülkeleri yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim saygıdeğer yoldaşlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.